Herkese merhabalar, Selen ben. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yine bugün gördüğünüz gibi böyle bir bilgi videosuyla, yani bilgi içerikli bir video ile karşınızdayım. Bunun da sebebi yine son zamanlarda, özellikle bu sınav sonrasında farklı platformlarda çok fazla üniversiteyle, yani Viyana Üniversitesi'nde okumakla alakalı soru almamdan kaynaklanıyor. Bilenler bilir, en son 2 sene önce yine Viyana Üniversitesi'nde okumakla, yani Viyana Üniversitesi'ne lisans için nasıl başvuru yapabileceğinizle alakalı bir bilgi videosu hazırlamıştım. Ama ben videoyu hazırladıktan sonra, yani sanırım çok kısa bir süre sonra sistem değişti ve bu sisteme yenilikler getirdiler. Bu nedenle de bu videoyu, yani bu bilgileri tekrardan güncellemek istiyorum ve bu yüzden de bu videoyu çekiyorum. Şimdi size tekrardan sistemin nasıl işlediğini, yani Viyana Üniversitesi'ne nasıl başvuru yapabileceğinizi anlatacağım. Bildiğiniz gibi Viyana Üniversitesi'ne başvuru yapabilmek için Türkiye'den 4 yıllık bir üniversite kazanmış olmanız gerekiyor. Ve bu kazanmış olduğunuz üniversitenin bölümünün de birebir aynısının Viyana Üniversitesi'nde olması gerekiyor. Açık konuşmak gerekirse en önemli unsur bu. Yani Türkiye'deki kazanmış olduğunuz üniversitenin bölümünün birebir aynısının Viyana Üniversitesi'nde de olması gerekiyor ki siz buraya başvuru yapabilin. Ve yeni gelen sisteme göre de başvuru yapabilmeniz için bu kazanmış olduğunuz 4 yıllık üniversitenin yanı sıra aynı zamanda da A2 derecesinde, yani A2 seviyesinde bir Almanca dil sertifikanızın olması gerekiyor. Yani bu iki önemli maddeyi siz yerine getirdiğinizde ancak bu şekilde Viyana Üniversitesi'ne başvuru yapabiliyorsunuz. Onun dışında yapacağınız şeyler yine aynı şekilde devam ediyor. Yani bu konuda pek bir değişiklik olmadı. ÖSYM'den gelen kazandı belgenizi ve aynı zamanda da lise diplomanızı yeminli tercüme ettirerek noterden tasdiklettiriyorsunuz. Ve bu tasdiklenmiş belgeleri de apostilletmeniz gerekiyor. Apostil konusu bu arada kesinlikle önemli. Yani bu belgelerin yurt dışında geçerli olabilmeniz için sizin bu imzaları apostilletmeniz gerekiyor. Yine son zamanlarda değişen sisteme göre artık siz bu belgeleri şahsen, yani birebir buraya okula vermek zorunda değilsiniz. Buraya postayla yollamanız kesinlikle şart değil. Okulun size sunmuş olduğu yeni bir sistem var. Bu belgeleri siz okulun sunmuş olduğu platformdan kayıt olarak buraya yüklüyorsunuz ve bu şekilde sonucunuzu bekliyorsunuz. Zaten bir önceki videomda da aynı zamanda blogumda da okula başvuru için bu belgelerin dışında başka ne belgeler gerekiyor bunları anlatmıştım. Blogumdan bunlara ulaşabilirsiniz. Bu işlemleri tamamladıktan sonraki adımınız artık vizeye başvuru yapmak oluyor. Şimdi öğrenci vizesine başvuru yapmak için de yine birçok belge gerekiyor. Yani elinizde birçok belge toplamanız gerekiyor. Ama sanırım bunlardan en önemli olanı bir senelik kira kontratı. Eğer başvuru işlemlerinizi acentasız şekilde yapacaksanız sanırım sizi en çok zorlayan konulardan bir tanesi bu olabilir. Ama kesinlikle imkansız değil. Eğer Viyana'da bir tanıdığınız bulunuyorsa sizi evine kaydettirmesini isteyebilirsiniz. Bu güzel bir opsiyon yani. Hani bir senelik böylelikle kira sözleşmesi gösterebilirsiniz vizeye.
Onun dışında da yine blogumda linklerini paylaşmış olduğum yurtlara mail atarak başvuru yapabilir ve bir senelik de kira sözleşmesi talep edebilirsiniz. Konaklama dışındaki ikinci ve en önemli olan sorunlardan bir tanesi de, yani bunu artık sorun demeyeyim ama maddelerden, unsurlardan bir tanesi de hesabınızda para gösterme oluyor. Bildiğim kadarıyla 24 yaşına kadar hesabınızda 8.000 euroya kadar bir miktar göstermeniz gerekiyor. Eğer 24 yaşının üzerindeyseniz de 13.000 euroya kadar bir miktar göstermeniz gerekiyor hesabınızda. Ve işin biraz enteresan kısmı, yani sizin kafanızı karıştıracak olan kısmı şu ki bu bankayı Türkiye'deki bir hesapta bir bankada görmek istemiyorlar, Avusturya'daki bir bankada görmek istiyorlar. Bu durumda şöyle yapabilirsiniz. Avusturya'daki Türk bankalarını araştırabilirsiniz. Benim bildiğim kadarıyla sadece Denizbank ve Vakıfbank var. Ben buraya ilk gelirken Türkiye'den bir tane Vakıfbank'tan hesap açtırdım ve oraya parayı yükleyerek o parayı buraya Swiftlettim. Yani bu Swift işlemini gerçekleştirdik. Bu Swift işlemi benim anladığım kadarıyla Türkiye'den döviz bir hesabın yurt dışına aktarılması oluyor yani anladığım kadarıyla. Ama tabii ki bunun için de belli bir ücret ödüyorduk yani hani bu aktarma parası vesairedir. Yani birazcık canınızı acıtacak kadar bir miktar ödüyorsunuz bu işlemi yaparken de. Ama dediğim gibi kesinlikle konsolosluk, yani vizeye başvururken konsolosluğun şartlarından bir tanesi paranızı Avusturya'da görmek. Tabii son zamanlarda konsolosluk, yani vize başvurusunda bu paranın kaynağının nereden olduğunu da sormaya başlamışlar. Yani vizeye başvuru yaparken kesinlikle ve kesinlikle bu paranın kaynağının nereden olduğunu belirtmenizi tavsiye ederim. Yani işlemlerin uzamaması açısından sizin için çok daha kolay olur bu. Bu talebi getirmelerinin sebebi de şu galiba. Biz mesela Viyana'ya geldiğimizde bütün herkes buradaki parasını geri çekip bankadan Türkiye'ye ailelerine yollamışlardı. Sanırım anladığım kadarıyla Avusturya'da kendisini güvenceye almak istiyor. Yani o parayı buraya getirdiğinizde hemen çekmenizi istemiyor. Yani bu para gerçekten size mi ait yoksa bir yerden borç aldınız mı diye bunu öğrenmek istiyor. Yine dediğim gibi bu önemli unsurlardan bir tanesi vize başvurusunda. Bu saymış olduğum iki önemli şey dışında zaten diğerleri, yani vize başvurusunda yapacağınız diğer işlemler, diğer dokümanlar kolaylıkla elde edebileceğiniz şeyler. Hani sabıka kaydı olsun, doğum kayıt örneği olsun, pasaport, fotoğraf vesaire, hani bu tür şeyler olsun. Bunların hepsini zaten kolaylıkla temin edebilirsiniz. Zaten bu işlemler sırasında konsolosluğun sayfasına bakacaksınızdır. Orada zaten bütün gerekli belgeler yazıyor. Şimdi artık vizeniz çıktı. Avusturya'ya geldiniz diyelim. Burada yapmanız gereken yine tabii ki birçok işlem var. Bu işlemlerden bir tanesi Almanca kursuna kayıt olmak. Daha önceki videomda zaten anlatmıştım ama burada da çok kısa tekrar etmek istiyorum. Viyana Üniversitesi sadece belli başlı Almanca kurslarının sertifikasını kabul ediyor ve öğrendiğim kadarıyla da yeni gelen sistemle beraber bu kursları yaptığınızda Kursların sonunda gireceğiniz sınavın sadece EPD sınavı olmasını öngörüyor. Yani bu bilgi eğer yanlışsa ve bu videoyu izleyip de bu konuda bilgisi olan arkadaşlar varsa aşağıdaki yorumları bu konuda kesinlikle bilgi vermelerini çok rica ediyorum. Çünkü yanlış bilgi vermek istemiyorum. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Ben bir uzman değilim ya da bir acenta sahibi değilim. Hani ben kendi öğrencilik zamanımda edindiğim tecrübeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü ben gerçekten hiçbir yardım almadığım için çok zorluk çektim. Ve şu anda bu çağda böyle bir imkanınız varken elimden geldiği kadarıyla sizlere de yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi bütün bu koşturmanın sonucunda vizeniz çıktı, Avusturya'ya geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ama asıl koşturmanın şimdi başladığına emin olabilirsiniz açıkçası. Buraya geldikten sonra Almanca kursuna kaydolmanız gerekiyor. Şimdi eskiden şöyle bir sistem vardı. Viyana Üniversitesi sadece belli başlı kursları kabul ediyordu. Yani bunlar Viyana Üniversitesi'ne bağlı olan kurslardı. Ama şimdi Viyana Üniversitesi bunun dışında bir de size şunu söylüyor. Bu kurslara gitseniz bile sadece ve sadece EPD kursunu geçmeniz gerekiyor. Sizin EPD sınavında C1 seviyesine ulaşmış olmanız gerekiyor. Bunu söylememin sebebi eskiden ÖSD sınavını da sayıyordu Viyana Üniversitesi. Ama yeni değişen sistemle böyle bir kural getirmişler. Şimdi bu zamana kadar size Viyana Üniversitesi'ne nasıl başvuru yapabileceğinizi, aynı zamanda da vize için önemli olan belgelerin yani prosedürlerin ne olduğundan bahsettim. Biraz da kendi yaşamış olduğum tecrübeler gereği size birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Çünkü bence tecrübe etmiş insanların size söylemiş olduğu tavsiyeler, yani size vermiş olduğu tavsiyeler gerçekten parayla satın alamayacak nitelikte. Yani eğer gerçekten Viyana Üniversitesi'nde okumayı düşünüyorsanız, lisans için gelmeyi düşünüyorsanız bu söylediklerimi iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum. Açık konuşmak gerekirse ben Viyana Üniversitesi'ni lisans için kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bunun sebebi okulun sisteminin zor olmasından kaynaklanıyor. Yani buraya gelen öğrencilerin başarısız olmasından, yani tembel olmasından kaynaklanmıyor. Okulun sisteminin tamamen zor olmasından kaynaklanıyor. Eğer kafanızda Viyana Üniversitesi'ne girişi kolay görüyorsanız, yani sadece Viyana Üniversitesi'ne girmenin kolay olduğunu düşündüğünüz için gelmeyi düşünüyorsanız bunu kesinlikle kafanızdan çıkartın. Yani benim anladığım kadarıyla ya da tecrübe edindiğim kadarıyla insanlar buraya nasıl olsa girmesi kolay diye geliyorlar. Yani siz Türkiye'den nasıl olsa bir özel üniversiteyi kazanıp ondan sonra da yatay geçişte buraya gelebileceğinizi düşünüyorsunuz. Hani bu nedenle de genel itibariyle başarısız insanlar geliyormuş gibi bir algı oluşuyor. Eğer böyle bir düşünceniz varsa buraya gelmeyi kesinlikle reddedin kafanızda. Çünkü aslında her şey buraya geldikten sonra başlıyor. Bunu daha önceki videomda da bahsetmiştim ama sanırım en önemli kural, sistem bu olduğu için bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi okulda şöyle bir sistem var. Bir dersin sınavına sadece 4 kere giriş yapabiliyorsun. Mesela bir tane istatistik dersinde ele alalım. Yani ilk seferinde girdiniz, geçemediniz. İkinci sefere kaldı. İkinci seferde de geçemediniz. Üçüncü sefere kaldı. Artık üçüncü seferde siz bu sınava girerken zaten Üzerinizde bir baskı hissediyorsunuz. Çünkü eğer 3. seferde geçemezseniz 4. sefere, yani komisyonel sınava kalıyorsunuz. Peki nedir bu komisyonel sınav? Kesinlikle sizin öğrencilik yaşamınızı, yani Viyana'daki öğrencilik yaşamınızı etkileyen bir sınav. Eğer siz komisyonel sınava giriyorsanız ve bunu da geçemiyorsanız, kaçıncı senenizde olursanız olun, kaç tane ders vermişseniz verin, belki de okulun sonunda olursanız olun, bu sınavı da geçemezseniz okulu bitiremiyorsunuz. Yani okuldan atılıyorsunuz. Bu kesinlikle sanırım okulun zor olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi. Almanya'da ya da diğer Avrupa ülkelerinde sistem nasıl bilmiyorum. Ama kafanızda lütfen şunu bu şekilde düşünmeyin. Hani girmesi kolay bir üniversite, ben burayı okurum diye düşünmeyin. Çünkü zaten forumlarda da yazmışlar. Viyana Üniversitesi gerçekten girmesi kolay ama çıkması zor bir üniversite. Ben o yüzden kesinlikle yüksek lisans için tavsiye ediyorum. Yani kendi kız kardeşim bile şu anda İstanbul'da üniversitede okuyor. Hani ben burada olduğum için kendisi de buraya lisans için gelebilirdi. Ama hem kendisinin hem de bizim düşüncemiz kesinlikle yüksek lisansı yurt dışında yapmasıydı. Çünkü lisans için boşu boşuna vakit kaybediyorsunuz. Zaten yeni bir ülkeye geliyorsunuz, yeni bir ülkenin sistemine, kültürüne alışmaya çalışıyorsunuz. Bu sırada aynı zamanda da üniversitede başarılı olmaya çalışıyorsunuz. Bunlar bence lisans zamanında vakit kaybedilmemesi gereken şeyler. Lisansı Türkiye'de okuyabiliyorsanız okuyun, bitirin. Yani elinizde bir bileziğinizle, bir diplomanızla buraya gelin. Onun sonrasında zaten yüksek lisansı çok da rahat bitirebilirsiniz. Evet, Viyana Üniversitesi'nde okumakla ilgili, yani lisans konusunda okumakla ilgili verebileceğim bütün bilgiler şu anlık bu kadar. Umarım gerçekten kendiniz için en iyisini yaparsınız, en güzelini ve en doğrusunu yaparsınız. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun. Yani şu anda eminim bu videoyu izleyen, izlemekte olan birçok kişi, birçok kişinin ailesi aynı telaş içerisindedir. Hani neyi nasıl yapacağız diye düşünüyordur. Dediğim gibi hepinizin hakkında hayırlısı olsun. Umarım bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.